Azad ağamın yanımıza gelip gidin bu işi halledin diyecek hali yok ya. Ne de olsa Beritan en yakın arkadaşı, dava omuzdaşıdır. Bunu bizim akıl etmemizi ve gereken kişinin haddini bizim bildirmemizi bekler. Bu da bizim Azad ağaya olan borcumuzdur.
Doğru söylersin İbrahim.
Bu iş bize düşer.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hayırdır gecenin bu saati?
Hiç öyle konuşuyorduk.
İnşallah hayırdır.
Azad! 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 Hacı Ali Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bazıları meydanı boş sanır. Drejan'ı daha fazla başsız bırakma Azad. Daha fazla başsız bırakma.
Niye böyle konuşursun Zine?
Bazıları kendi başlarına hesap sorma peşindeler Azad. Buna meydan verme.
Kimi kastediyorsun Zine? Kim kimden hesap soracak? Bak Zine. İyi bilesin ki Drejan başı boş değildir. Her şeyi kafana takma. Hele sen git rahat uyu.
Zozan. Hacı Ali'nin yiğit gelini Zozan. Ben Mehmet'i unutmadım. Sen ne çabuk Bedo'yu unuttun. Arafat'ı boynu bükük bırakma. Azad'ı zora koyma. Herkes senden hesap sorar. Drejan senden hesap sorar. Duyuyor musun beni? Duy beni. Duy beni Zozan. Azad. Zine. Zine, sen burada mısın? Zine. Zine. Zine.
Oo ağalara bak. Çağırdım halde niye gelmiyorsunuz? Sen Sabri aklı başına bir adamsın. Hem kendi başınıza buyruksunuz. Ne hakla elin adamı rahatsız edersiniz? Ya sen Yunus, ne zaman büyüdün lan? Eğer bir evde gelin olacak yaşta bir kız veyahut da bir dul kadın varsa herkes gelecektir. Bu dünyanın kanunudur.
Ama Azad.
Aması maması yok. Böyle hatalar telafi edilmez. Ya sen Sabri? Ya sen? Şimdilik gidebilirsin. Hadi yürü. Yunus! Gel lan buraya. Nereye gitsin? Yürü! Alişir hele gel hele. Asıl suç sende Alişir. Sen artık çocuk değilsin. Çocuk babası olacak yaştasın. Aynı zamanda babanın da yerindesin. Bunlara akıl verecek sensin. Bu saatten sonra hiçbir vukuat olmayacak Drejan'da. Bugün böyleydi, bundan sonra da böyle olacak. Ağalar, kusura bakmayın. Bunu yapmazsak önünü alamayız.
Sen haklısın.
Ben Alişir Drejan. Drejan bilsin ki, Drejan'ın geleceği de geçmişi gibi aydınlık olacaktır. Hacı Ali Drejan nasıl ki atalarını aratmamışsa, ben de babam Hacı Ali Drejan'ı aratmayacağıma huzurunuzda söz veriyorum. Dostlarımız da düşmanlarımız da bilsin ki her zaman haklı olan kazanır. Bizi yerimizden, yurdumuzdan silmek isteyenler gördüler ki biz yine galip olduk. Kendileri yine mağlup oldular. Artık suskunluğunu istemeyek Azad Ağa.
Bak Alişir, şu anki sorunun altında seni hep böyle sabırlı, cesaretli, azimli görmek isterim. Ağzına çıkan her söz, her kelime bir daha geri dönmemeli. Yeri gelince dilsiz ol, yalancı olma. Bilesin ki öfke korkunç bir ateştir. Bastıramazsan yanar gidersin. Akıl gibi zenginlik, bilgisizlik gibi yoksulluk, edep gibi büyük miras, danışmak gibi büyük erdem olamaz. Unutma, dünyada üç şey geri gelmez. Söylenen söz, sıkılan mermi, geçen ömür. Bak Alişir, Drejan yalnız bu yaylalarla sınırlı değil. Hiç sınırlı olmadı da. Şu an omuzladığın yükü taşımayabilirsin. Ama bilesin ki yine sana güç verecek Drejan aşiretidir.